Pasliga'da gecenin ilk başında bir tarafta Gaddars, diğer tarafta ise Çavuşgiller vardı. Kıran kırana şahane bir mücadele oldu abi gerçekten. Rakibimiz genç bir takımdı. Ligde de yeniler. Ama gerçekten hem bireysel hem takımsal olarak gerçekten mükemmel bir kadro kurmuşlar. Son dakikalarda da klasik Gaddars diyelim. Attığınız gollerle galibiyet almayı başardınız. Neler söylersin maç hakkında Yunus abi?
Öncelikle Pasliga ailesine iyi akşamlar. Gaddars tekrardan sahalara geri döndü. Uzun bir ara vermiştik. Form tutmaya ihtiyacımız var. Biraz maç eksiğimiz fazla. Bunun için de takımda illaki düşüşler yaşanıyor. Ona rağmen iki maçtır ciddi anlamda efor sarf ediyoruz ve Gaddars'ın ruhunu yansıtmaya çalışıyoruz. Bugün oynadığımız Çavuşgiller takımı gerçekten kaliteli ayaklara sahip. Gençler çok iyi mücadele ediyor. Son dakikaya kadar maçı bırakmadılar. Ciddi anlamda zorlandık. Biz ihtiyarlarız, onlar genç. Ona rağmen tecrübeyle farkı kapattığımızı düşünüyorum. Gaddars sahalara geri döndü dediğim gibi. Tekrardan buradayız. Umarım daha keyifli bir sezon olur. Herkese teşekkürler, iyi akşamlar.
Bize Gaddars'a Çavuşgiller'e verdikleri mücadele için teşekkür ederiz. İleriki maçlarda iki takımda başarılar dileriz. İyi akşamlar.
Kardeşim.